Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün ne video çekiyorum hemen söyleyeyim. Bugün matematik cevapla ya da öl videosu çekiyorum. Böyle şeyler var, üstte sorular soruyor. Lav yükseliyor. Kaçtı? on ikiydi. Evet, on ikiydi. Lav yükseliyor. Arkadaşlar benim matematiğim o kadar iyi değil. Bölme mi? Ben bunu yapmayacağım. Diğerleri sözsün. dört. Kopya çektim arkadaşlar. Ben bölmeden hiç anlamıyorum. Benim matematiğim sıfır. on üç mü? Ya ben ilk önce seçmiştim. Adamlar şey yapıyor. Hadi bakalım. İşte ne yazacak? Hadi hadi hadi. yirmi yirmi bir. Ya of. Daha önce yazdılar. Şu an ben en aşağıda değil. Orada biri var mı? Aa, oyundan çıkmış. Lav yükseliyor. Lav saniye bu sırada beş blok yüksel. bir bir bir. Ya seçtim, olmadı. Lavı azalt Robux'dur. Bu ya altı. Nasıl? Yalnız. Bastım. Hani ben neredeyim? Ya nasıl ya? Ben nasıl? Oğlum Ne oluyor? Ya şu Feladiye ölse bir de bin dokuz yüz beş G S hangi kastı? Bastım olmadı valla. Valla arkadaşlar ona basmıştım olmadı ya. Hatta birinci basmıştım. Şu Ferdiye bir de bin dokuz yüz beş G S sıfır otuz yedi ölse ben rahat. Valla valla yedi yedi yedi. Ha yedi değil mi? Dur. Dur. sekiz. Hayır. Yanlış bilmişim. Lav on blok yükselecek. Ben bölmeyi bilmiyorum. Uyduracağım. Bence bunların yanında ne hesap makinesi var, öyle yapıyorlar. Çünkü bunlar iki dakikada nasıl, ay, on saniyede nasıl bilsinler o. Ona bastım yanlışlıkla, ona bastım. Ay yanlışlıkla dokuza bastım. Ya bu adam bile beni geçti. Yanlışa bastım yine. Bu adam bile beni geçti yanımdaki. Şu bin dokuz yüz beş G S sıfır otuz yedi var ya, ne kadar iyi oynuyor. Öldüreceğim. Çocuk bile benden önde ya. Hmm. Lan lan bak. Lan bayağı yüksek. Vallahi ben öldüm. Lav dibimde lan, lav dibimde, lav dibimde. Lav dibimde, lav dibimde. Vallahi lav dibimde. Lav tam dibimde şu adam. Ben öldüm. Ölmedim mi?
Ölmemişim ama bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm işte. Bay bay. Öldün. Yine ortaya çık, yine ortaya çık. dokuz seçre bloklar. İkisini de yapamıyorum zaten. İkisi de Robux'lu. Hadi bakalım. Şunları izleyeceğim. Neymiş? Ayrıca senin üstüne çıktım, göremiyorum. Takipçilerin görsün benim. Söyle. Aa. Feyel diye ölüyor yastıklarımız. Ya abi misin çekme. Lan yeter, ne oluyor? Ne değdiğim için oluyor. bin dokuz yüz beş G S kazandı. Evet. Lan sıfırlandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sefer burada doğdum. Az önce tam su karşıda doğmuştum. Tam su ne? Yes, ilk ben bastım. Yes be. Hayır ya, yanlışa bastım yine. Neden ben hep yanlışa basıyorum ya? Elimin ayağı yok. Siz zaten oraya çıkamayın. Hmm. Geç. Oha kızım. Ya of ya yine. Arkadaşlar yine yanlışa bastım. Ben neden hep yanlışa basıyorum? Kaslı. Vallahi bu da herhalde, evet.
Benim valla elimin ay... Elim var ya. Masayı kırıyorum ya. Şunlara bak. Matematiğim sıfır zaten burada size gösteriyorum. Bir bence, evet bir bir. Şu kız çok iyi, bir de şu kız çok iyi. Üç kişiyiz biz. Aa, bizim oradan izliyor. Lan on beş nerede ya? Lan o adam nasıl işaretledi? Görüyor musunuz arkadaşlar? O ilk baştan işaretledi. Lan istek de gönderdi. Tövbe tövbe. Kim lan bu, yoksa takipçiyim mi? Ya şu kız çaldı, şu kız çaldı. Çaldı şu kız. Şu Arjantinli de bir ölmedi Arjantinli. Hadi. Kas lan. Çocuğun matematik şeyi var. Çocuğun matematiği çok iyi. Onlar nasıl işaretliyor? Biz iki kişiyiz ya. Bak onlar da işaretliyor. Beraza. Bereze, Bereza, Bereza. He Bereza. Lan on dört nerede? Şu Hello İsa otuz dört altmış hareket etmiyor. Kaç lan? Şu kız var ya, şu kıza inat, inadın tutur. Siz ne izliyorsunuz oğlum? Kaç lira? Hayır. Rüzgar yirmi dört yirmi dört yanlış bildi. Lava bak.
Ya su Arjantinli kız hareket et. Şu lav kız da şu an dibimizde. Bizi on blok yükseltsene. Ve ben öldüm. Ölmedim lan, kızın dibinde lan. Zaten ben de öleceğim. Ben öldüm arkadaşlar. Bana bay bay. Üçüncü oldum ya. Hadi. Hayır bakın arkadaşlar ne yapacağım. Şu en yukarı. Aa orada ben varım. Orada ben vardım. Şu çocuğun matematiği çok iyi arkadaşlar. Ben o çocuk ne derse onu diyeceğim artık. Bunu çocuktan bakmadım zaten. Bu çok kolaydı. Abi yükseliyor. Abi senin matematiğin neden o kadar iyi? Kaç dakika? Sen. Sen. Neden senin matematiğin böyle sen? Lan halay çek. Sen. Ben böyleyim. Hoppa. Kaç kaç. dokuz çarpı dokuz nasıl? seksen he. Ha seksen, seksen bir.
Hayır, yanlışa bastım ya. Çocuk ne yapıyor ya? Oo, kaskı. En alt katta su kızı. Lan kas. Hayır. Abi sana baksam derken. O kızlar e, e, bas basayız. Yani yan yana. Çok kolay zaten. Ne? Bundan sonra sana bakmayacağım oğlum. Senin yüzünden kaç bloktur yükselemiyorum. Sen olsam, sen olsam. Hadi. otuz, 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 otuz. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz bir, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, kırk. Abi bir milyona kadar saydım arkadaşlar. Ya bunlar ölmüyor ya. Abicim sen öl, bir de sen öl. Sen kal. İkiniz ölün, biz bu hızla zaten yaparız. Kaç beş. Beş vallahi beşti.
Bunlar da bize bakıyor. Aa, o kız alkışlıyor herhalde. Lan. Arkadaşlar hiç, hiç sormayın çaldığımı. Ben de neden bilmiyorum çaldığımı. İyi. Ya artık da ölür ya. Şu çocuğa bak. Çocuk o kadar uzun ki. Ya bana çok yakın. Hayır. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Lan ikide bir aynı şeyi söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.